bir on Mart tarihleri arasında açık lise öğrencileri altıncı kez online sınava girecek. Daha önce yapılan beş tane online sınavda çok büyük tecrübeler elde ettik. Sınava ilk defa girecek olanlar var. Örgünden açık liseye geçecek olanlar var. Daha önce bir iki tane sınav denemesi olan arkadaşlar var. Şimdi biz bu arkadaşlar için bir on Mart tarihleri arasında yapılacak ikinci dönem online sınavları ile ilgili hangi tip sorular sorulur, nerelerden sorular gelir, bunlarla ilgili kısa bir bilgilendirme yapalım. Şimdi arkadaşlar ilk iki online sınavda biz şu tecrübeyi edindik. Çıkmış soruların aynısı soruldu. Yani yaklaşık iki bin on sekiz yılından iki bin yirmi bir yılına kadar yapılan tüm, e, yüz yüze sınavların harmanlanmış bir hali çıktı karşımıza. Daha önceden ek sınavlarda aynı, aynen bu şekilde yapıyorlardı. Şimdi ilk iki online sınavda böyle yaptılar. Fakat e-sınav, e, söylentisi ortaya çıktığı andan itibaren bakanlık kendi soru havuzunu oluşturmaya başladı. Ne demek kendi soru havuzunu oluşturmak? Yani bakanlık her dersle ilgili yüzlerce soru hazırladı ve öğrencilerin hepsine aynı soruları sormaktansa farklı farklı soruları öğrencilerle buluşturdu. üç, dört ve beşinci online sınavlarda biz bunu gördük. A kişisinin tarih bir dersinde girdiği sınavda karşılaştığı sorularla B kişisinin soruları tamamen farklıydı. Sistem havuzundan otomatik olarak çektiği için bir iki tane soruda benzerlik gördük. Fakat genel anlamda arkadaşlar A kişisinin çözdüğü soruların aynısı B kişisine gelmiyor. Ee, sistem havuzu çok fazla olduğu için, bunu ehliyet sınavlarından da biliyoruz. Havuzda çok fazla soru olduğu için arkadaşlar tek tek soruları bir yerlerden bulup ezberlemektense sınav sorularına çalışmak, sınav konularına çalışmak bizim için daha mantıklı. Sınava daha zaman var. Bu sınava çalışarak, e, girdiğiniz zaman hem vicdani olarak daha rahat olacaksınız hem de gerçekten, e, kendinize ait bir temel oluşturacaksınız. Önümüzde daha Y K S sınavları, K P S sınavları var. Dolayısıyla bu Y K S ve K P S sınavlarının hiçbir şekilde online olmayacağını düşünerekten bizim buralara temel atmamız lazım. Buralara temel atmanın en büyük, e, destekçisi de açık lise sınavlarına oturup çalışmak arkadaşlar. elli sekiz tane ortak ders var. Bu elli sekiz tane ortak derse çalışmak inanın çok da zor bir şey değil. E, siz bir sınavda en fazla on iki tane ders seçebiliyorsunuz bu sınavda. on iki tane derse çalışmak çok da zor bir şey değil. Yani bir derse günde bir yarım saat çalışıp yirmi soru çözmek bile yeterli olacaktır. Açık Lise T V'nin kitaplarını bu anlamda şiddetle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Yine birebir, e, sınav sorularına yönelik hazırladığımız kitaplardan çalışabilirsiniz.
Bakanlığın online kitaplarından çalışabilirsiniz. Bakanlığın dağıttığı kitaplardan da çalışabilirsiniz. Çıkmış soruları da yine çözebilirsiniz. Ama mutlaka arkadaşlar sınava çalışarak girmenizi tavsiye ediyoruz. Sınav anında sistemde herhangi bir kopmanın ya da e, sistemden çıkmanın sınavı, sınavın iptaline sebep olacağı için arkadaşlar sınav anında bir yerlerden kopya almaya çalışmak, bir yerlerden soruların cevabını bulmaya çalışmak sizi strese sokacaktır. Bununla ilgili çok fazla dönüş almıştık biz daha önceki sınavlarda. İşte hocam ben yanlışlıkla sekmeyi kapattım. Hocam elektrik gitti, hocam internet gitti. Şimdi böyle doğal hatalarla karşılaşan öğrencilerimiz oldu. Ama yani sınav sorularının cevaplarını bir yerlerde aramaya çalışırken hata ile sekmeyi kapatan, hata ile internet bağlantısını koparan öğrencilerimiz de oldu. Ve bu arkadaşların sınavları gerçekten de iptal oldu. Özellikle şunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Yani sınava başkasını kendi yerinize sokmayın. Bunu yapacaksanız, yani yapmanızı önermiyorum ama bunu yapacaksanız eğer biraz mantıklı düşünmek lazım. Şimdi biz bu konuyu direkt görüştük. Yani bu konuyla ilgili iptallerin en büyük sebebi buydu. Arkadaş İstanbul'dan sınava giriş yapıyor. Yarım saat sonra Ankara'dan sınava giriş yapıyor. Bir insan yarım saatte İstanbul'dan Ankara'ya ulaşamaz. Sınava girdiğimiz bilgisayarların I P adresleri her zaman kayıt altındadır arkadaşlar. Benim sınavım neden iptal oldu sorusunun cevabı da aslında burada gizli. Yani internet bağlantınızın kopması, sekmelerin açılması, o sınav sayfasının açılması bir iptal sebebidir. Ama bir de mantık çerçevesine sığmayan uygulamalarda sınavın iptal sebebidir. Yani tutup da siz İstanbul'daki kuzeninize fizik sorusunu çözdürüp Ankara'daki e, arkadaşınıza matematik sorularını çözdürmeye kalkarsanız sistem yarım saat içerisinde birbirinden tamamen uzak iki bölgede sınava giriş yapıldığını gördüğü anda sınavınızı iptal edecektir arkadaşlar. Sınava doğru teknik detaylarla ilgili çok fazla video çekeceğiz zaten, bilgilendirme videosu. O yüzden bunlara çok dikkat edelim. Videomuzun özü aslında şu arkadaşlar, mutlaka ders çalışın. Sınavın online olması demek sadece sınavdan geçmeniz anlamına gelir. Bilgilerinizi üstüne koyarak Y K S, K P S e, temelinde dayandırmak istiyorsanız sınavlara mutlaka çalışın arkadaşlar. Hepinize başarılar.